Arkadaşlar merhaba. Bu telefondaki sorun cihazın şarj almaması. Hemen ilk baktığımız yer şarj soketi girişi oldu. Dikkatli bir şekilde bakarsanız şarj soketi kısmı tamamen tıkanmış durumda. Bu kısmın açılması gerekiyor. Herhangi bir kürdan yardımıyla dikkatli bir şekilde buradaki tozun, kirin dışarı çıkartılmasını sağlayabilirsiniz. Bakın, elbise pamuğu da çıktı şu anda. Ardından ise herhangi bir üfleyiciyle içerideki tozun uzaklaştırılmasını sağlayabilirsiniz. Kürdanla bu kısmı açarken dikkatli olalım. Şarj dişlerine zarar vermeyelim arkadaşlar. Bakın, hala daha biraz toz var ama şarj kısmı açılmış durumda. Son bir iki işlem daha yapıyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şarj soketinin içerisi temizlenmiş oldu. Artık telefon şarj almaya başlayacaktır. Yapmanız gereken işlem herhangi bir kürdan yardımıyla şu kısmı temizlemek olacak. Ee, bazen elbise pamukları gelmiyor. Onda da ucundan elbise pamuğunu şu şekilde çekebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.